Gelelim ben Hamster Kombat'tan ne kadar gelir bekliyorum. Bize dediğim gibi dolar vermeyecekler, para vermeyecekler. Bize Hamster token verecekler. Biz bu tokenleri sattığımız zaman para kazanacağız. Benim şahsi fikrim, araştırmalarım, aldığım ortalamalara göre hesap makinemi hemen açmadan önce size şunu göstermek istiyorum. Benim saat başı karım 3.510.000. Bunun binde birini token olarak vereceklerini düşünüyorum. Binde birini. Şimdi hesap makinesine geçiyorum. İyi izleyin. 3.510.000'di. Binde biri 3510 token verecekler bana diye düşünüyorum. Ben bunu 3500 olarak varsayayım. Token'in tahmini arz fiyatı 0.05 dolar ile 0.10 dolar arasında değişiyor. Biz en düşükten hesaplayalım. Düşükten hesaplayalım ki yani daha sonrasında yüksekten hesapladığımızda düşük alırsak en azından hayal kırıklığına uğramamış oluruz. 0.05 dolar ile 0.10 dolar arasında çıkması bekleniyor. Eğer 0.05 dolardan çıkarsa verdikleri token 175 dolar edecek. Ama 0.10 dolardan çıkarsa 350 dolar edecek. Peki biz 175 dolar mı kazanacağız? Hayır arkadaşlar. Mesela son olarak çıkan Pixelverse'ün PixFi tokeni. Daha bugün bir gün olmadı arz olalı. Hemen size de onu göstereyim. Fiyatı şu an için nedir? <clears throat> PixFi şu an için 0.034 dolarda. Ama gün içerisinde en düşük gördüğü 0.0019. 0.020 deyin. 0.0020, 0.40, 0,040'a çıkmış. Yani yaklaşık 20 katına çıkmış arkadaşlar. Örnek veriyorum. Bu token 0.05 dolardan çıktı. Yaklaşık bunun 20 katını verirse 3500 dolar kazanacağız. Yani 20 kat yukarıya giderse 3500 dolar kazanacağız. Ama yine biz bunda da en düşük rakamları alalım. Diğer borsaları da inceledim. Çünkü 5 kat üzerinde fiyat gören borsalar da var. Biz bunu 5 kat yukarıda satabilirsek 875 dolar kazanacağız. Bu da günümüzde TL olarak hesapladığımızda, TL'yi de yine düşük kurdan alayım. 33 liradan hesaplarsam 28.875 lira para kazanmayı bekliyorum. Tabi dediklerimi yapabilirsem. Dediğimiz fiyatların altında da çıkabilir, üstünde de çıkabilir. Orasını bilmiyorum. Bunlar tamamen tahmini rakamlar. Siz de hesaplama yapmak istiyorsanız şuradaki saat başı karınızı 1000'e bölün. O kadar token alacaksınız. Bu tokeni de 0.05 ile çarpın.
Bende kaç dolar çıkmıştı? Tekrar göstereyim. Bak, örnek veriyorum, rastgele söylüyorum. Saatliğiniz 2 milyon 145 bin. 2145, 2 milyon 145 bin ya. Binde biri 2145 çarpı 0.05 dolar. 2 milyon 145 bin saatlik kazancı olan kişi 100 dolarlık token aldığını varsayıyoruz. Bunu 5 katında satabilirse 536 dolar para kazanacak arkadaşlar. Peki biz bunu nasıl 5 katında satabiliriz? 5 katında satabilmek için ne yapmamız gerekiyor? Burası çok önemli. Öncelikle tokeni satabilmek için OKX, daha sonrasında Bybit, sonrasında CEX.IO, Bitget gibi, bir de Gate.io. Bu borsalarda hesap açın. Açtığınız hesapların hepsinin kimlik doğrulamalarını yapın. Burası çok önemli. Daha sonrasında işte ben hesabımı açayım mı, açmaya çalışayım. Sistemlerde yoğunluk olduğunda zorluk yaşamayın. 5 katına satmak isterken 2 katına satmak zorunda kalmayın. O yüzden bu hazırlıklarınızı kesinlikle tamamlayın. Mesela OKX borsasında bugün PixFi çıkmadı. Hemen size onu da göstereyim. PixFi listelendi ama Bybit'te listelendi. Bitget'te listelendi. PixFi'ye burada bakıyorum. Burada yok. Gördüğünüz üzere burada PixFi yok. OKX'te çıkabilir. Bybit'te çıkabilir. CEX.IO'da çıkabilir. Bitget'te çıkabilir. Onun için hangi borsa olursa olsun mühim değil. Bu borsalarda bir hesabınız olsun. Bu işle uğraşıyorsanız ki fırsatı elinizden kaçırmayın. Bir de isterseniz şu cüzdanları da yükleyebilirsiniz. Bu cüzdanlar zaten sizin telefonunuzda duruyor. Trust Wallet, Phantom, Tonkeeper ve Bitget gibi cüzdanları da yükleyebilirsiniz. Bunlar sizin kendi hesaplarınız oluyor. Hiçbir problem yaşamazsınız, emin olun. Bana kalırsa bir an önce hazırlıklarınızı yapın. Dediğim gibi bunlar tahmini fiyatlar, tahmini rakamlar. Kesinlikle olacak diye bir durum söz konusu değil. Siz de hesaplamanızı ona göre yapın. Hazırlığınızı
Dev bir güncelleme geldi Hamster Kombat'a, onu tanıtacağım. Kostüm alabiliyoruz arkadaşlar. Yani skin bölümüne girdiğimizde yukarıdan skin ala bastığımızda buradan yeni kostümleri alabiliyoruz. Alt tarafta daha pahalı kostümler var. Örnek veriyorum 200 milyon Apollo alabiliyorsunuz. Gravity alabiliyorsunuz. VC alabiliyorsunuz 500 milyona. Buradan Genius alabiliyorsunuz. Bunların illaki ileride bir bizlere vereceği özellik olur diye düşünüyorum. Ben buradaki ucuz olanları açtım anlık olarak. Şöyle açtım. 2,5 milyon bunların hepsi açtıklarımın. Bunları açtım. Anlık olarak şunu kullanacağım. İleride tabii ki de yeni bir özellik olacak diye düşünmekteyim. Boost bölümünde de Turbo'yu bekliyoruz heyecanla. Umarım Turbo da en yakın zamanda gelir ve listelenme haberi de verileceği söylenmişti zaten bu ay. Bakalım bu ay bitmeden gerçekten verilecek mi? Anlık olarak sizler skin aldınız mı? Yorumlara yazmayı unutmayınız ve saatlik kazancınız ne kadar oldu? Yorumlara herkesi bekliyorum. Yeni gelen kartlar da inanılmaz saatlik kazançlar veriyor. Bunları da kesinlikle almayı unutmayınız arkadaşlar.
Saatlik kazancımız zaten çoğu arkadaşımızın da 3 milyonu geçmiş durumda ve Lord Ligi'ne bayağı bir arkadaşımız kasmış. Çok mutlu oldum. Abone olup like, yorum atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.